Selamlar arkadaşlar. Grafik çeşitlerinden kaldığımız yerden devam edelim. Çok kısaca bir özet geçeyim nerede kaldığımıza dair. Bir önceki dersimizde klasik e, grafik çeşitlerini bitirmiştik. Şurada yukarıda görüyorsunuz. Şimdi amaca yönelik e, grafik çeşitlerinden şuradaki gördüğünüz şu alanı yapıyor olacağız. Daha sonraki dersimizde ise zaten amaca yönelik grafik çeşitlerine devam edeceğiz. Dilerseniz bu ders içeriğini birazcık daha detaylandırayım. Bu da şu şekilde olacak. Ee, öncelikli olarak X Y dağılımını göreceğiz. Daha sonra harita grafiğini, sonrasında hisse senedi, yüzey ve radar olarak devam edeceğiz. Gelin Excel sayfamızla devam edelim. Excel dokümanımı açtım. Çok kısaca burada nasıl ilerleyeceğiz ondan da bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda e, her bir grafiğin bir başlığı var. Bunlarla ilgili e, örnek dataları ben içeriye attım. Bunların grafiğe çevrilmesini yapacağız. E, X Y dağılımından başlayalım hemen isterseniz. İlk olarak birinci tablomuzu incelemeye bakalım. Neymiş değerlerimiz? Gündüz sıcaklıkları var, ziyaretçi sayısı. Burada X Y dağılımında aslında amacımız ne? İki farklı değişkeni, aslında birbirine bağımlı olmayan değişkeni birbiriyle kıyaslama yapmak istiyoruz. Yani birbirine olan aslında etkisine bakacağız. Gelin hemen datamızı seçelim. Gündüz sıcaklıkları ve ziyaretçi sayısı. Grafiğimizi bulmaya geçelim. Insert dedim. Şuradan geldim. Oka tıkladım. Bakın önerilenlerde zaten dağılım grafiğini verdi. Hemen buradan okla OK'ye basarak grafiğimizi açalım. Şöyle biraz da büyüttüm. Hemen isterseniz sayılarını da büyütelim şuradan hemen. Şöyle bir yirmi sekiz diyelim. Birazcık büyük olsun sayılarımız. Buna da yirmi sekiz diyelim. Evet. Şimdi gelin grafiği yorumlamaya başlayalım. Bakalım sıcaklıklarımız, şunlar aşağı taraf sıcaklıklarımız. Yukarısı ise yani dikeyde olan ise ziyaretçi sayımız. Tamam. Geldim, sıcaklıklar daha çok on ila yirmi beş arasında dağılmış. on on beş arası biraz daha fazla sanki değerimiz. Hatta on beş ile yirmi arası da fazla ama daha sonra yukarısında azalıyor. Okey. Dikeyde olan bir yorumlama yapalım. Genel olarak iki yüz elli ve altında çok fazla data var. Fakat şurada iki tanesi birazcık fazla kalmış. Şimdi gelin bir de ikisini beraber bir yorumlama yapalım. Yani ben diyebilirim ki hava sıcaklığı sıfır ila on arası, sıfır ila on santigrat derece arasında benim ziyaretçim yok. Daha sonra hava sıcaklığı on on beş arasına geldiği zaman evet, e, günlük olarak değerim var ama sayı olarak çok fazla yok. Yani bakın evet, yani çok fazla hava sıcaklığı on on beş arasında seyretmiş ama o kadar çok ziyaretçim yok. Fakat ne zaman ki hava sıcaklığı on beş dereceyi geçsin, yirmilere hatta yirmi beşlere gelsin, benim ziyaretçi sayım çok daha fazla artıyor. Mesela, e, on beş derecede bakın, e, bir, iki, üç günüm varmış, üç günlük değerim varmış. yüzden sıfır, yüzde sıfır arasında bir şey seyretmiş. Ama hava sıcaklığı yirmi beşe çıktığı zaman tek bir günlük bir değerim var ama o da üç yüz elliyi bulmuş gibi bir yorumlama yapabilirsiniz. Bir de E, bu grafiği yorumlarken e, bazı gereksiz bilgileri de kendiniz atabilirsiniz. Ne gibi? Şimdi az önce anlattım ya, mesela sıfırla on arasında hiçbir değerim yok. Yani hiç kimse gelmemiş hava sıcaklığı böyleyken. Aynı zamanda yirmi beş ile otuz arasında da. Hani hadi tamam hemen şunun ardını belki göstermek isteyebiliriz ama bakın şu an sıfır ile beş arasında hiçbir datam yok ve bunu burada tutmanın aslında bir anlamı da yok. Gelin isterseniz bunu grafikten kaldıralım. Geldim burayı seçtim. Sağda bakın şöyle bir chart şekli var. Geldim bunu seçtim. İlkine tıkladım. Bakın burada şöyle bir bilgimiz var. Şöyle yapalım. Diyor ki ben diyor minimum değer olarak sıfır aldım. Maksimum değer olarak da otuz aldım. Bunu Excel kendi belirliyor. Ne yapıyor? Nasıl belirliyor bunu? Bizim ona verdiğimiz şuradaki sayılar var ya, onlara göre bir değer ataması yapıyor. Bunu tamamen afaki yapıyor. Ama gene de tabii doğru bir şey çıkartıyor bize. Şimdi diyor ki bir de diyor artışını senin diyor beşer beşer yaptım. Hı. Biz diyoruz ki ya tamam sen beşer beşer yaptın ama bir de sıfırdan başlattın. Ben sıfırdan başlatmanı istemiyorum. Gerek duymuyorum. Ve bana beşten başlat dedim. beşe bastım, okey'e bastım ya da enter'a bastım. Ee, bakın şurada sıfır ile beş arasındaydı, direkt beşe kaydı. Evet, grafiğim biraz daha yayıldı. Hatta isterseniz beşer beşer bile yapmayalım. Şuradaki en düşük değerim ne? on küsürlerde değil mi? Yani aslında şey yok, onun altında yok. Tamam. Diyeyim ki ondan başlasın. Bakın zaten hemen kendi aralıkları aldığı için ikişer ikişer arttırmaya başladı. Grafiği bakın biraz daha, daha rahat yorumluyoruz ve şu ikiyi kendi yaptı. Tamam diyorum, sıkıntı yok. Hatta bunu iki değil isterseniz şöyle bir yapalım. Daha da rahat anlaşılır olsun. Tamam, bakın her bir adımı da gösterdi bana. Şimdi gelelim e, ziyaretçi sayısına. Bakın genel maksimum dört yüzün altı olmuş değil mi? Ben o zaman dört yüzün üstünü almama gerek yok. Geldim şimdi buradaki yere tıkladım. Şurada hemen bakın değerler değişti. Ben diyorum ki maksimum değer dört yüz elli değil dört yüz olsun. Enter dedim. Bakın hemen o da değişti. E, bu şekilde grafikteki aslında değer aralık aralıklarını biraz daha daraltabilirsiniz. Bu ne yapar? Bu size ne gibi fayda sağlar? Kendi grafiğinizdeki verilerinizi ortaya çıkartmaya başlarsınız. E, mevcuttaki bu tablo için yorumlamamız aslında bu kadar ama e, ben bu X Y dağılımı ile alakalı bir örnek daha yapmak istiyorum. Sebebini size şimdi söyleyeceğim. Şimdi hemen aşağıdaki örneğime devam ediyorum. Bu örnekte herhangi bir anlamlı bir data yok. A var, B var. bir, iki, üç, dört, beşe kadar bir değer var. Diğeri de on, yirmi, otuz, kırk, elli olarak var. Bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz isterseniz. İşte birinci deneyde fare on defa takla attı. Hani şeyler oluyor ya. İşte ikinci deneyde yirmi defa, üçüncü deneyde otuz defa gibi bile olabilir. Şimdi geldim hemen datamı seçtim. Insert dedim. Bakın şuradaki dağılım grafiğinden geldim. Bizim ilk önce yaptığımız şuydu. Bakın şu anda bu bile anlamlı bir şey çıkartıyor. İsterseniz önce bunu seçelim. Bakalım.
Evet, Excel gayet güzel yorumlamış bizim bu tablomuzu. Burada isterseniz şu noktaları birbirine bağlayabilirsiniz. Mesela gelin onu seçeyim ben. Change Chart Type diyorum. Şuradan bakın. Ee, bu lineer olmayan bir bağlantı ama şu an datamız lineer olduğu için hani şunu da seçsek, şunu da seçsek bizi lineer olarak bağlayacak. Pardon, şunu. Bakın şu lineer olmayan, bu da lineer olan. Her ikisi de aynı. Şöyle şunu seçtim. Bakın bunu burada kullanmak mantıklı olabilir mi? Evet, aa, düzgün bir artış yapmış. Bunu okla da göstermiş. Fakat ben bunu burada kullanmak isteseydim olay çok karışacaktı. Gelin mesela bir tane seçeyim şuradan mesela. <laughs> Böyle kargacık burgacık bir şekil ortaya çıkıyor. Hani bunu zaten grafikleri ileriki zamanlarda çok daha rahat yorumlayarak yapabiliyor olacaksınız. Sadece göstermek adına ben bunu da yapmak istemiştim. Artık e, harita grafiğine geçebiliriz. Şimdi hemen harita grafiğimizde bir tablomuzu inceleyelim. E, ne yaptım ben? İllerin seksen bir tane ili ve nüfuslarını aldım. Şimdi burada ama isterseniz bütün hepsini yapmayayım da şöyle bir mesela bir milyona geçenleri yapayım ki e, çünkü harita grafiği biraz daha Excel'in e, zaman aldığı bir grafik oluyor. Geldim insert dedim. Burada direkt kestirme de var. Eğer ki burayı ilk defa seçiyorsanız şuna bastıktan sonra size hemen alttaki grafiği vermeyebilir. Bir hmm, şey isteyebilir, işte onay cümlesi vesaire olabilir. Onu okey dediğinizde bu grafiği hemen açacaktır. Şimdi geldim, bunu hemen seçtim. Bu bu arada bir tek Türkiye için değil. Mesela diğer Avrupa ülkeleri olsun, Afrika ülkeleri olsun, ülkelerle de ya da ülkelerdeki illerle de bunu yapabilirsiniz. Şöyle bakın hemen ekranımızı, tablomuzu büyütelim. Şimdi bu tabloya baktığınızda evet çok güzel yorumlayabiliyorsunuz. Tamam, illeri belirtmiş ama burada sanki bizim amacımıza tam anlamda hizmet etmiyor. Neden hizmet etmiyor? Çünkü mesela ben hangi il çok fazla, hangi il çok az bunu anlayamıyorum. Ama şurada bakın Change Colors var ya, buradan bakın aynı rengin farklı tonlarıyla bunu yaparsam çok daha tatlı olur. Mesela şöyle gelin sarıyla yapalım. Hı. Bakın mesela burada e, hiç Türkiye'yi bilmeyen biri diyebilir ki ya şu il fazlaymış. Gelip yakınlaştıralım bakalım, üstünde zaten yazıyor. İşte aa bu il İstanbul'muş ve on beş milyonmuş. İşte bakıyor bu il de fazla, buranın Ankara olduğunu ve nüfusunu görebilir. Mesela az olanları da gelip mesela burada aa bu biraz daha düşükmüş deyip neresiymiş mesela Kahramanmaraş'mış gibi gibi bu tarz e, bilgilere ulaşabilir. Gelin bir sonraki grafiğimize devam edelim. O da hisse senedi. E, hisse senetleri için sonrasında ben apayrı bir video çekiyor olacağım. Çünkü bu biraz daha gerçekten amaca yönelik bir grafik olduğu için hani çok fazla detaya girmemize gerek yok şu açıdan. Zaten e, o kadar amaca yönelik de yapmış ki Excel e, bazı datalar olmadan size grafiği bile vermiyor. Ne demek istiyorum şimdi ona geleceğim. Geldim şimdi bütün tabloyu seçtim ya elimdeki. Bu arada bu tabloyu ben güncel olarak internetten bir yerden aldım. İşte tarih, şimdiki değerleri, açılış değeri, yüksek ve düşük değerleri var. Şimdi insert'e geldim. Şuradan hisse senedini bir seçelim.
Hı, burada. Bakın şimdi burada şöyle yakınlaştırayım. dört tane grafik örneği var. Ee, Excel zaten bu dört tane grafik örneği içerisinde şuradaki dataları siz vermezseniz açmıyor. Mesela nasıl yani, ne demek istiyorum? Bakın şöyle uzaklaştırayım. Tablomu seçtim ya. Bakın buna seçtim. Şuradan OK'ye basamıyorum. Neden? Çünkü Excel bize bu grafiği verebilmek için ona sadece yüksek, düşük ve kapanış değerlerini vermemiz lazım. Yani şu anda bu grafiği oluşturmam ben diyor. Bir diğerine geldim. Açılış, e, yüksek, düşük ve kapanış değerini istiyor. Bakın bunlardan bir tanesi yok ama Excel büyük ihtimal bir tanesini açılış, bir tanesini kapanış olarak aldı. Şu an çünkü bakıyorum kapanış değerim yok. Şimdi büyük ihtimal kapanış olarak alacaktır. Ama sonuçta bize o kadar değerli veriyi verdik ona. Şu an mesela bu haritayı oluş-, bu, bu grafiği oluştururum diyor. Bir diğerine geldim. Volüm yani hacim diye bir değer var, teknik tabir. Onu istiyor. Yüksek, düşük, kapanış istiyor. Bir sonraki grafikte ise bakın çok daha fazla şey istiyor. İşte hacmi istiyor, açılışı, kapanışı, düşüğü, yükseği istiyor. Bakın, bakın bende o kadar değer olmadığı için onu da açtırmıyor bana. Yani bizim için şu anda şu ortadaki iki tanesini açabiliyor. Ki onda da bir tanesini zaten kabul yapıyor büyük ihtimal. Herhangi bir tanesini seçiyorum. OK'ye basıyorum. Bakın şöyle biraz da büyüteyim. Ee, bu tarz bir grafik veriyor. Bunun yorumlamasını sonra detaylı olarak yapacağım için şu an için diğer grafiğime geçiyorum. Ve gelelim yüzey grafiğine. Hemen şu tablodaki hatayı düzelteyim. Şöyle büyük dursun. Şimdi e, yüzey grafikleri genelde mühendislik alanı bazı dallarında çok fazla kullanılıyor ama aslında o grafikleri yorumlamak için de biraz daha teknik bilgi gerekiyor oluyor. O yüzden ben hiç o topa girmedim ve şöyle bir şey yaptım. Daha önce hani bizim işlemiş olduğumuz bir tablomuz vardı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayları var ve o aylardaki harcamalarımız vardı. O tablo üzerinden yorum yapıyor olacağız. Gene yorum yapmamızı sağlıyor. Sadece Ee, özel bir konu üzerinden yapmamış olacağım. Çünkü onun için ayrıyetten bir bilgi vesaire gerekiyor ve daha kafa karıştırıcı olacağını düşünüyorum. Çünkü bunları da yorumlayabiliriz. Gelin hemen şöyle bir tablomu seçeyim ben. Insert diyeyim. Geldim şuradan. Zaten bakın burada önerilenlerde de çıkmayacaktır. Çünkü yani bunu yorumlamak için çok daha kolay grafikler var diyordur. Geldim yüzeyi seçtim. OK dedim. Gelin şimdi bu grafiğimizi yorumlayalım. Şöyle iyice büyüteyim. Şimdi bakın biraz renkli bir grafik oldu bu. Önce bu renkler ne anlama geliyor ona bakalım. Aşağıda diyor ki ya mavi diyor sıfır ila beş yüz T L arasını temsil eder diyor. Turuncular beş yüz ila bin T L arasını gibi gibi böyle artarak şuraya gelene kadar bir renklendirme yapmış. Okey, renkler bize fiyat aralıklarını belirtiyor. Tamam. Daha sonra bakalım aşağıda ne var? Kira, market, fatura, spor, eğlence. Tamam. X eksenine onları yerleştirmiş. Daha sonra diğer eksene ne demiş? Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarını koymuş ve şu dikeyde de fiyatlar var, ücretler var.
Şimdi gelin şöyle bir yorumlama yapmaya başlayalım. Bakalım en yüksek noktamız ne? Şurada bakın. Böyle garip bir, garip bir renk var. Oraya bakalım beş bin T L. Hı. Şöyle bakın aşağı doğru bir iniş yapmış. Nedir bu? Ocak Şubat aylarında düşükmüş, düşükmüş dedim yani dört binmiş. Daha sonra bir anda Mart'ta artmış ve ne olmuş? beş bin olmuş. Nisan'da da beş bin olarak devam etmiş. Tamam, mesela böyle bir yorumlama yapabiliriz. En çok harcamayı nereye yaptık diye bir soru sorduğumuzda direkt görebildik. Şurada beş binlik bir değer var. Ya da e, aynı ay içerisinde e, kalemleri birbiriyle kıyaslayabiliriz. Mesela yani şu alandan bahsediyorum. Nasıl? Mesela baktım kira, en çok kiraya vermişim. Daha sonra bakıyorum şurada bir market var. Gitgide düşmüş zaten sanki. Fatura, spor ve en sonunda eğlenceye harcamışım gibi yorumlamalar yapabilirsiniz. Bununla ilgili ben bir örnek daha yapmak istiyorum. O da şurada hani e, bu kıyaslamalarla ilgili. Bir dakika şunu bir küçülteyim. Sonra ihtiyaç halinde siz de büyütebilirsiniz. Şimdi geldim diğer tabloma. Bu tabloda da e, telefon, bilgisayar, tablet ve akıllı saat var. A, B, C firmaları var. Bir de bunların satışları var. Mesela bir günlük satışları olsun bunlar. Şimdi gelin hemen bunun grafiğini oluşturalım. Insert dedim. Şuradan oka tıkladım. Bakın gene burada da öner, önermiyor aynen. Geldim. Şurada. Heh, bunu seçtim. Mesela bakın burada firmaları birbiriyle çok güzel bir şekilde kıyaslayabiliriz. En basitinden şu an ilk baktığım mesela mavi çok fazla görünüyor. Mavi neymiş? sıfır ila elli düşük olanlar. Tamam, mesela şurada hepsi A firması da B firması da C firması da hepsi düşük seyretmiş. Yani ben buraya nasıl bir yorumlama yapabilirim? Hmm. üç firmanın da akıllı saat satışı çok düşük. Ama mesela geliyorum şurada bakın şöyle bir çok uç bir nokta var. Aynı zamanda çok düşük bir nokta. Bir bakıyorum A firması bilgisayar çok az satmış. Gel geleyim tabloya bakayım. A firması bilgisayar. Evet beş tane satmış. Ee, geldim B firması, bakın daha ortalarda gri renkte. Bu gri renk neymiş? yüz ila yüz elli arasında. Biraz daha iyi satmış. Bakın zaten kaçmış B firmasının bilgisayar değeri? yüz yirmi. Evet iyi satmış. Daha sonra C'ye bakıyorum. C'de pik yapmış. Kaç? üç yüz elli satmış. Yani şu an şöyle bir yorum bile yapabiliriz. Ya C firması o kadar çok satmış ki acaba bir e, kampanya mı uyguladı gibi bir yorum bile yapabiliriz. E, şu an için yüzey grafikleri de bu şekilde. Dilerseniz bugün için son grafiğimiz olan radara geçelim. Şimdi ilk olarak tablomuzu yorumlayalım. Şöyle bir yakınlaştırayım birazcık. Hı. Neler varmış? Öğrencilerimiz var. Öğrencilerin sınavdan aldıkları notlar var. Ve aynı zamanda o sınav için hedefledikleri var. Hani illa ki herkesin hedefi yüz olacak diye bir şey yok. Hani derler ya işte elli alsam yeter bana şeklinde onu da şu şekilde yazdım. Gelin hemen bunun bir radar grafiğini oluşturalım. Bu arada bu radar grafiği de bazı mühendislik dallarında asıl kullanılan grafiklerden biri. Ama şu an için yorumlamamız kolay olsun diye böyle bir örnek yapacağım sadece.
Insert dedim. Şurada bakın zaten çok sık kullanılmadığı için buraya da gelmiyor onlar. İlla ki şu oktan açmamız gerekiyor. Dediğim gibi gene burada önermiyor da. Geldim. Ben de diyorum ki ısrarla hayır, ben radar grafiği yapacağım. Şurada bakın gene toplamda üç tane daha örnek var. Şöyle herhangi bir tanesini seçebilirsin ama şu alan biraz daha farklı şeyler için kullanılıyor. İsterseniz şu noktayla seçileni seçtim. Bu arada üstüne girip iki defa da tıklarsanız aynı şekilde yapar. Yani oka basmanıza gerek yok. Şöyle grafiğimizi büyütelim ve gelin hemen yorumlayalım. Şimdi hiç tabloya bakmadığımı varsayıyorum. Geldim. Ha işte turuncular hedef demekmiş. Tamam. Ee, maviler ise puan demek. Tamam. Şimdi geldim mesela şurada ne? Özge. Tamam, Özge diye biri varmış. Bakın şurada e, şey var. Her bir çemberin kaçı temsil ettiği değer var. Tamam diyorum. Özge'nin şurada neymiş? Ee, şeyim turuncuya gelen şeyi yüz. Neydi yüz? Hedef. Tamam. Özge'nin hedefi yüzmüş. Özge'nin mavi değeri yani aldığı puan neymiş? yetmiş sekiz. Yani Özge yüzü hedeflemiş, yetmiş sekiz almış. Okey. İpek'e geldim. İpek bakın tam olarak iki noktada birbiriyle çakışmış. Yani yüzü hedeflemiş, yüzü almış. Temiz. Geldim Sezgin'in aynısını yapmış. Kaçı hedeflemiş o? Gelip şöyle üstünü bekleyip bakalım. yetmiş beş. Sezgin yetmiş beşe hedeflemiş, yetmiş beş almış. Geliyorum Melih'e. Melih de yetmiş beşe hedeflemiş fakat kaç almış? kırk almış. Bakın burada da çemberde dış, e, mavi dışta kalmış. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi geldim önce bir turuncuyu yorumlayalım. Cihan yetmiş beşe hedeflemiş. Geliyorum kaç almış? seksen sekiz almış. Yani hedeflediğinden daha yüksek bir puan almış. Aynı şekilde Didem'de de aynı durum var. Bakın mavi çizgi yani mavi nokta e, turuncunun dışında kalmış. Aynı şekilde Ecem'de bakın Ecem'le şöyle bakın şurada bakın bir şurası var bir de burası var. Yani Ecem hedeflediğinden çok daha yüksek bir puan alırken Didem biraz daha az bir puan almış şeklinde yorumlamalar yapabilirsiniz. Şu an için amaca yönelik grafiklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde de amaca yönelik grafiklere devam ediyor olacağız. Şimdilik hoşçakalın.